Ay Elif çok acayip bir durum kızım bu ya. Ne yapacaksın?
Bilsem.
Ay her şey ortaya çıkacak.
Çok yakında.
Ay amma rahatsın sen de kızım ya. Ben olsam kafayı yemiştim şimdiye kadar.
Ne yapayım Sema? Bekliyorum. Kıyamet gününü bekler gibi bekliyorum işte.
Elif. Ay rezalet çıkacak, farkında mısın? Ya ben bir konuşayım mı şu Yılmaz'la? Ne yapıyorsun diyeyim. Ay delirdi mi bu çocuk?
Yok yok, sakın konuşma. Hele Ali'ye hiç söyleme.
Yok canım, söyler miyim hiç? Zaten Ali'yi bilirsin, ağzında laf tutamaz ki. Müjgan ablanın haberi var mı?
Yok, söylemedim. Şimdi ortalığı birbirine katar.
Ay acaba Salih'i mi soksak araya ya? Hem Yılmaz dinler onu, bilirsin.
Ben de düşündüm ama... Boş ver. Olan oldu zaten, ne düzelebilir ki?
Tamam bir şirket kuralım. Kuralım da niye senin ismini gizli tutuyoruz onu anlamadım. Yoksa sen Kemal abiden ayrılıyor musun?
Yok be oğlum, Kemal abiden ayrılmıyoruz da... Yani Kemal abi bu işe girmek istemedi. Ama ben gelecek görüyorum.
Abi sen şu işi bana aptala anlatır gibi anlatsana. Ne iş yapacak bu şirket? Hiçbir şey anlamadım ya.
Önce hisseleri alacak, sonra başka işlerde yapabilir.
Hangi hisseleri? Şimdi anlaşıldı. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Ulan o zaman beni niye karıştırıyorsun ya? Kur bir şirket, koy bir isim. Yap kendi kendine işte.
Sana ihtiyacım var Salih.
Neden suç ortağı mı arıyorsun?
Hayır, güvenebileceğim birini arıyorum. Senin gibi birini. Anlasana oğlum, bu benim yaşama sebebim artık. Beni yalnız bırakma Salih.
Evet. Gerçekten yalnız kalmaman gerekiyor.
Siparişi başka birine vermiştik ama.
Ben getirdim, ne fark eder?
Çok şey fark eder. Servisi beğenmedik. Şimdi söyle o kız getirsin.
Burada çalışan birine kız diye hitap etmek biraz kaba olmadı mı arkadaşım?
Sen kimsin? İşine bak kardeşim.
Bu elindeki kahve fincanının kafandan aşağı boşalmasını ister misin?
Sakin ol. Tamam anladım.
Ona bir daha baktığını görmeyeyim, uyarmam.
Elif biraz daha börek alsana kızım. Sen seviyorsun diye yaptım.
Aldım anneciğim, aldım. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Her şey çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Aa, siz gelin yeter ki. Ben her zaman yaparım.
Hadi salona geçelim.
Tamam hadi.
Anneciğim sen bırak, biz toplarız Nalan'la. Siz oturun.
Tamam. Annem baban nasıllar Ömer?
İyiler. Teşekkürler.
Kardeşine bayıldım. Ne tatlı kız o öyle.
Tatlıdır.
Bu kafe işi nereden çıktı?
Ya merak etme, bütün gün değil. Okul çıkışında gidiyorum. Akşam da evdeyim.
Anladım da ne gerek var şimdi kızım? Sen derslerine konsantre olsana.
Hepsi birlikte yürüyor. Ben memnunum.
Nalan, aklına bir şey koymaya gör. Yani üniversite sınavlarında çuvalla da külahları o zaman değişeceğim seninle.
Tamam.
Tamam.
Alo.
Yılmaz?
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen?
Fena değil. Neredesin?
Evdeyim.
Şu aile ziyareti meselesi var ya.
Evet.
Bu gece yapalım mı?
Bu gece mi? Nasıl yani?
Yani size geleyim mi?
Aa, gel tabii. Ben birden anlayamadım da dur hemen söyleyeyim bizimkilere. Hadi sen geç kalma, hemen gel.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Erol, hadi sen de üstünü değiş artık.
Niye? Nesi var bunların?
Erol'cum, pantolonun buruş buruş olmaz ki böyle.
Olur anneciğim. O da tam bunu söylemeye çalışmıştı zaten. Kimse benim için rahatsız olmasın demek istemişti.
Öyleyse böyle kalıyor muyum?
Evet kalıyorsun.
Oh.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba canım.
Hadi kalksana.
İyi akşamlar efendim.
Evet, yeniden tanışın bakalım.
Ben Handan.
Ben de Yılmaz. İyi akşamlar.
Buyurun lütfen.
Böyle aniden geldiğim için kusura bakmayın.
İyi yaptınız. Filiz nedenini söyledi. Vallahi çok haklısınız. Beni de kılık değiştirme zahmetinden kurtardınız.
Erol.
Bir şey içer misin?
Aa, durun. Şurada özel bir şeyler olacak.
Bu akşam Ömer'le Elif de yok aksi gibi. Elif'in annesine gittiler.
Olsun, çok geç kalmayacaklar. Erken dönerler.
Zeynep, kadehleri getirir misin kızım?
Peki efendim.
Benim acelem yok zaten.
Bir akşam mutlaka yemeğe çıkalım.
Ne zaman isterseniz. Biz böyle oturuyoruz zaten.
En kısa zamanda çıkalım. Zaten Elif de özlüyordu sizi.
Tamam.
Çok güzel bir yemekti. Teşekkür ederim.
Yine bekleriz. Tamam mı canım?
Nalan?
Hadi.
Neyin var senin?
Hiç.
Yalan söyleme, ben anlarım biliyorsun.
Hadi canım.
Bir ara gel de konuşalım, tamam mı?
Hı hı.
Hadi.
Vallahi bana kalsa biraz daha beklemeyi tercih ederdim ama oğlum çok ısrar etti.
Bence dışarıya açılmak iyi bir atılım olabilir.
Aslında öyle. Dur bakalım, göreceğiz. Sizinle de nakliye konusunu ciddi olarak konuşmak istiyorum.
Ne zaman isterseniz.
Biz geldik.
Tam zamanında geldiniz. Nihayet herkes burada. Daha önce tanışmıştınız. Abim Ömer, Elif ve Yılmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.